Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün güncel transferler ve söylentilere bakacağız. Hadi başlayalım. Eyüpspor Emre Akbaba'yı kadrosuna kattığını açıkladı. Sözleşmesi biten futbolcu bedelsiz olarak Eyüpspor'a katıldı. Geçen sezon Adana Demirspor'la çıktığı 39 maçta 9 gol 2 asist yapan Emre Akbaba Süper Lig'in yeni ekibi Eyüpspor için iyi bir transfer. Zielinski Inter'de son şampiyon kadrosunu Napoli'den ayrılan oyuncu ile güçlendirdi. Transfer için bonservis ödemediler. Lazio Hatayspor'un 23 yaşındaki orta sahası Dele Bashiru ile anlaştı. Nijeryalı futbolcu geçen yıl performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Önümüzdeki sezon hem Serie A'da hem de Avrupa'da İtalyanlar için oynayacak. Rozier Beşiktaş'tan ayrıldı. Geçen sezonu Fransız ekibi Nice'te kiralık geçiren Fransız futbolcu İspanyol ekibi Leganes'e transfer oldu. Arsenal, Bologna ve İtalya milli takımının genç stoperi Calafiori için 50 milyon avroluk bir teklifte bulundu. Görüşmeler devam ediyor. Oyuncunun talipleri çok olduğu için bu transfer uzayabilir. Girona Van de Beek için Manchester United'la temasa geçti. Geçen sezon İngiliz ekibinde iyi performans gösteren Hollandalı oyuncu anlaşma durumunda transfer olabilir. Pascal Dortmund yolcusu. Geçen sezon Brighton'da 47 resmi maça çıkan futbolcu Alman ekibiyle anlaşmaya vardı. Fenerbahçe transfer sessizliğini bozuyor. Uzun süredir forvet arayışında olan Sarı Lacivertliler Sevilla'nın faslı yıldızı Yusuf En-Nesyri ile görüşmeye başladı. Bir aksilik çıkmazsa transferin 15 milyon avro civarında tamamlanacağını düşünüyoruz. Moise Kean Fiorentina'ya transfer oldu. Adı Fenerbahçe ile de anılan İtalyan futbolcu Juventus'tan Fiorentina kadrosuna dahil oldu. Ligimizde Sivasspor ve Gaziantepspor forması giyen Gradel 1. Lig ekibi Sakaryaspor ile anlaştı. Transfer haberlerinin sonuna geldik. Devamı için takip et.